Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F üçüncü Lig dördüncü grupta altıncı haftada oynanacak olan maçların öncesini Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
dördüncü grupta yedi maç var bu hafta üçüncü Lig'de. on beş takım var zaten grupta biliyorsunuz. Her hafta bir takımda bay geçiyor.
Nevşehir Belediye.
Haftanın bay geçen takımı Nevşehir Belediyespor. altı maç pazar günü, bir maç pazartesi günü. dördüncü grupta onu söyleyelim. Bir
Bu da büyük ihtimal Türkiye Kupası'ndan dolayı olabilir.
Elazığ, şey yirmi üç Elazığ'ın perşembe maçı var Sivas'la.
Hı hı.
Ve ondan olabilir belki.
Şimdi Çatalca'da biliyorsun ee, Türkiye Kupası'nda elendi.
Onlar elendi. Aynen.
Elazığ'ın maçı var sadece aynen.
yirmi üç Elazığ perşembe günü Sivas dört Eylül Belediye ile oynayacak deplasmanda.
Evet.
Belki o yüzden olabilir.
Bence ondan zaten.
İzli, bir hatırlatmalarımızı yapalım.
Tabii.
Ardından maçların öncesine geçelim. İzleyicilerimiz ilk olarak maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar nokta com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar nokta com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak bizi golvar nokta com'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki videolara abone olmadan <coughs> izleyen izleyicilerimizden iyi yaşa.
Sen de gör.
Kanalımıza abone olmalarını, videolarımıza da özellikle beğeni ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Bir de bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Instagram, Twitter ve Facebook'tan Trivela Spor hesaplarını takip edin. Senin ekleyeceğin bir şey var mı?
<coughs> Benim ekleyeceğim bir şey yok.
İyi yaşa.
Sen de gör. E, Sebat Gençlik Çankaya F K maçıyla başlayalım. İki tane iddialı takımların maçı. Sebat Gençlik de biliyorsun Karadeniz'in yeni parlayan takımlarından birisi.
Aynen. Geçen sene Bal Ligi'ndeydiler.
E, aynen. Bakalım onlar da e, bu on puanları var şu anda bu iki takımın. Lider Adana F K'nın beş puan gerisindeler. Haftanın önemli maçlarından birisi.
En önemli maçlarından biri diyebiliriz kağıt üstünde.
Kesinlikle.
Karadeniz'de, Trabzon'da Sebat Gençlik Spor, Çankaya Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Çankaya'nın bay haftası bitti biliyorsun. Baylarını tamamladılar. Sebat beş maçta on puan topladı. Çankaya'nın da dört maçta on puanı var. Ben açıkçası kendi adıma şöyle söyleyeyim. Sebat'ın sezon başında böyle bir başlangıç yapacağını düşünmüyordum.
Kadrosunu sen iyi bulmuyorsun çok.
Sebat Gençliğin mütevazi bir kadrosu var.
Evet.
Şöyle yeni geldiler Bal Ligi'nden ve Trabzonspor'dan, bin dört yüz altmış bir Trabzon'dan kiralık gelen oyuncuları var.
Önder Selimoğlu.
E, ciddi bir para harcamadılar, onu söyleyeyim. E, maddi olarak güçlü bir başkanı var ama e, Sayın Başkan Cemil Kalkışım ilk bu seneyi bir görmek istedi. E, ligi bir görmek, tanımak istiyorlar. Ama Sebat Gençlik e, elinde sonunda hani yatırım yapabilecek bir takım. Maddi olarak güçlü Sayın Başkan.
Oradan hani e, ilerleyen yıllarda hani bu sene de belki playoff'la falan çıkabilirler atıyorum ama e, hani ilk sezon için hedef direkt çıkmak değildi aslında, onu söyleyelim.
Tabii playoff'a kalma ihtimalleri en azından var.
Fakat çok iyi başladılar. Onu söyleyebiliriz.
Aynen. Belki şunu yap yani şunu düşünmüş olabilir Sebat Gençlik. Biz üçüncü lige yeni geldik.
Görelim gibisinden.
Bir görelim.
Aynen.
Devre arasına kadar da böyle giderse o zaman bir strateji değiştirip e, iyi hamleler yapabilirler.
Tabii tabii.
Çünkü maddi olarak da güçlü bir takım.
Aynen.
E, maddi olarak gücü olan bir takım. O yüzden e, bir de Karadeniz'de olmasından dolayı çok fazla sponsor destek bulabilecek bir takım olduğu için Sebat Gençliğin önü açık.
Aynen öyle.
E, Çankaya da geçen sene biliyorsun playoff'larda elenmişti.
Evet, Beyoğlu'na.
Beyoğlu'na e, hatta maçın son dakikalarında yediği gollerle biliyorsun.
Öne geçmişlerdi.
Aynen seksenlerde yediği iki golle bir anda resmen hani İstanbul'da yığılmıştı Çankaya F K tarafı.
Doğru. Çünkü Çankaya çok ciddi bir bütçe, o grubun en bütçe harcayan takımıydı, çıkamadı.
Para harcamıştı. elli milyon T L para harcandı üçüncü ligde geçen sene.
Doğru.
Ama büyük bir hayal kırıklığı oldu. Bu sene de ben çok iyi bir kadroların olduğunu düşünmüyorum geçen seneye göre.
Bence geçen seneden zayıflar.
Aynen.
Sana katılıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Aykut Çift de gitti Batman'a.
Evet, o da gitti. Batman'a gitti. Bir de Çankaya biliyorsun bay geçti bir haftasını. Şu anda dört maç yaptı.
Doğru. Tamamladı.
on puandalar ama Sebat beş maçta on puanı var.
Aynen.
Ben bu karşılaşmada Sebat Gençlik tarafındayım. Ben Sebat'ın maçı kaybetmeden sahadan en kötü bir puanla ayrılacağını düşünüyorum. Önder Selimoğlu da bu ligde şu an yani bu grupta özellikle iş yapıyor.
Vallahi.
İkinci lige yetmiyor ama hedef oynayan takımlarda üçüncü ligde belli bir seviyede gol atabilecek oyuncu.
Doğru. Önder sence peki ikinci ligin orta takımlarında iş yapar mı?
Yok, olmaz.
Üçüncü lig oyuncusu mu sence?
Aynen. Mesela geçen sene Trabzon hedefi yoktu değil mi?
Pazardan gelmişti Trabzon'a.
Aynen. Hedefi yoktu. Bak hani böyle şampiyonluk, yukarıya gidelim, yüksek oynayalım.
Yüksek değildi hedefler. Doğru.
Hani Önder orada bile yapamadı.
Önder Kırklareli Kırşehir'de falan da mı oynayamaz?
Yok, olmaz.
Peki, tamamdır.
Ben öyle düşünüyorum. Benim futbol görüşüm bu yönde.
Bir diğer maça geçelim.
Geçelim. Sen ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Ben de Sebat yenilmez diyorum senin gibi.
Hı hı.
Yani e, Çankaya bana geçen seneki kadrosunun havasını vermiyor ya. Candemir Aktav falan da iyi oynuyor, onu söyleyelim.
Ben Çankaya F K'nın da geçen seneki kadar iddialı olduğunu düşünmüyorum yönetim bazında. Başkan Maruf Güneş düşüncesi olarak.
Taraftarsız olmak da bence motivasyonlarını etkiliyor. Ne dersin?
Ya aynen öyle.
Hani statları Osmanlı stadında oynuyorlar. Büyük bir statta oynuyorlar. Taraftarı hiç yok.
Normal.
Ben ben Çankaya'nın yerinde olsam küçük bir statta oynarım. Ankara Demir'in, Etimesgut'un sahasında en azından oynarım. Taraftar da gelmediği için büyük statta problem oluyor bence.
Evet.
Motive anlamında. Benim düşüncem o. Bir diğer maça geçelim. Tokat Belediye Plevne Spor, Siirt Özel İdare maçı. İki takım da lige pek iyi girmediler. Aslında Tokat fena değil yani. Bal, baldan gelen bir takım için beş maçta altı puan topladılar ama Siirt çok kötü durumda.
altı puandalar şu anda.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Geçen hafta da kendi evlerinde Adana F K'ya üç sıfır yenildiler. Normal bir sonuçtu.
Adana şampiyon oldu.
Adana ligin en güçlü takımlarından biri bu grupta. Siirt'te dört maçta üç puan topladı ve geçen seneden de zayıf bir kadroları var bence. Ben bu maçta ev sahibi olduğu için Tokat'ın en kötü yenilmeyeceğini, galibiyete de yakın görüyorum.
Hı hı.
Sen ne söylersin?
Siirt'in de bir haftası bay geçti şu anda.
Doğru.
dört maç yaptılar. üç puandalar. Tokat Plevne'de şu anda altı puanda ve onlar da e, tam maçlarını oynadılar.
Aynen.
Şu anda bay geçmediler. beş maçta bu puanı aldılar ve ciddi anlamda hücumda sıkıntıları var.
Doğru.
Sadece üç gol atan bir Tokat var.
Tokat'ın mütevazi bir kadrosu var bir de.
Aynen Siirt de üç gol attı ama Siirt zaten bu ligin bana göre Sultanbeyli ile beraber en zayıf takımları.
Katılıyorum.
Şimdi Sultanbeyli son sırada, Siirt de onun üzerinde diye demiyorum. Kadro yapıları bu takımların çok kötü durumda.
Size çok zayıflar.
Mesela şimdi Beyaz Grup'ta ikinci ligde Kırşehir de altta, Kırklareli de altta. Ama onların yine belli kadroları var. Orada da olacak takımlar değiller mesela.
Mesela sana bir örnek vereyim. bin dokuz yüz altmış yedi Ordu'nun beş maçta üç puanı var sadece. beş maçta üç puan alacak bir kadrosu yok Ordu'nun.
Tabii en az dokuz on.
Hani mesela Siirt'ten Sultanbeyli'nin üçer puan almaları çok doğal.
En az. Kesinlikle Sultanbeyli de geçen hafta Adana şeyi karşısında, Sebat karşısında dağıldı biliyorsun. beş tane yediler.
beş İstanbul şey o maç cumartesi oynandı hatta açılış maçıydı, darma duman oldular.
Aynen. Evet, darmaduman oldular. Ben de o gün biliyorsun Trabzon'daydım.
Doğru.
Ee, orada zaten konuşulmuştu Sebat işte farklı kazandı diye. Ben bu karşılaşmada çok kısır bir maç bekliyorum. Çünkü iki takımda ciddi anlamda üretme problemi var. Tokat Plevne'nin kazanırsa bir sıfırlık skorla kazanarak hafta üç puanla geçeceğini düşünüyorum ben.
Tokat'ta da ilginç bir olay oldu. Voleybol takımı da vardı biliyorsun Plevne Spor'un. Futbol takımına voleybolda iyilerdi gayet aynen.
Başarılıydı zaten Plevne biliyorsun en azından. Evet.
Ee, mesela e, voleybol branşı kapatıldı bu sene profesyonellikte. Şundan dolayı, ama ona rağmen futbolda öyle bir kadro kurulmadı ki voleybola harcanan üç milyon T L falan niye hani şey oldu, ben onu anlamadım.
Tamamen futbola. Çünkü şundan voleybolda çok fazla paralar harcanmıyor.
Bana garip geldi.
Bak üç milyon T L diyorsun ya, futbolda çerez parası o.
Aynen.
Adamın bonservisine o para istiyorlar. Hatta kalburüstü oyuncular zaten üç dört beş milyon alıyor artık.
Ben o yüzden voleybol takımının kapatılmasını çok saçma buluyorum.
Ha bir külfet değildi, bir külfet değildi.
Hani Tokat'ta çok iyi bir ilgi görüyordu.
En azından farklı bir spor.
Aynen.
Başarı devam etsin. Çünkü seni yoran bir bütçe yok.
Değil.
Hani otuz kırk milyonlar olsa anlarım.
Değil aynen.
Ama üç milyon.
Tabii tabii. Mütevazi bir takımdı.
Aynen.
Ben saçma buluyorum onu, onu söyleyeyim. Yazık oldu Tokat halkına o açıdan.
Sen ne diyorsun maç için?
Ben Tokat yenilmez diyorum.
Ben de bir sıfır Tokat kazanır, kısır bir maç bekliyorum.
Peki. Bakalım ne olacak. İki ekibe de başarılar dileyelim.
Aynen, başarı dileklerimizi iletelim.
Bir diğer maça geçelim. Liderin maçına. Adana bin dokuz yüz elli dört F K sahasında Sultanbeyli Belediyespor'u konuk edecek.
Aynen.
Adana Lig'e müthiş başladı. beşte beş yaptılar. Zaten çok iyi bir kadro kurdular. Geçen sene üçüncü Lig'in gol kralı olan İshak Kurt'u aldılar.
Bir de İskenderun Spor'un çıktığı sene yirmi bir yirmi iki sezonun sonunda Osman'ın iyi performansı vardı.
Osman Şahin geldi. Osman. Aynen.
Osman üçüncü ligi iyi bilen bir oyuncu.
Tabii bu ligin oyuncusu kesinlikle Osman Şahin'i aldılar.
Kalede Tolga Anacar gibi çok tecrübeli bir kaleci var. Adanalı zaten Tolgahan, memleketinin takımında.
Bal Ligi'ndeyken gelmişti o zaten.
Aynen geçen sene buradaydı. Erdinç Karakaş çok tecrübeli bir sol bek. Kocaeli Spor'la şampiyonluk yaşadı biliyorsun.
Erdi Kasapoğlu, Ömer Bozan. Ha Ömer Bo Aynen.
Erdi, Erdi Kasapoğlu yedek falan kalıyor hatta.
Ha, biz Ömer Bozan ikinci ligde artık yaşı ileride diyorduk ama üçüncü ligde yetiyor yani.
Tabii. Ya yetiyor kesinlikle. Ömer Bozan burada. İşte bakıyorsun Mehmet Yıldız Açaldılar Iğdır'dan sağ bek. O da iyi oyuncu. Ya kadroları çok iyi. Bu ligin üstünde bir kadroları var.
O da Seyhanlı, Adanalı Ömer Bozan.
Hı hı, Ömer Bozan.
O yüzden baktım da ben Adanalı diye hatırladım.
Doğru.
O da memleketine geldi.
Memleketine gel. Mesela İbrahim Koca Gümüşhane'den geldi. Burada çok iyi başladı ki İbrahim yedek forvet çünkü İshak var önünde. Hani kadro çok geniş, çok kaliteli futbolcular var. Ben Adana F K'nın şey maçını canlı izlemiştim. Tarsus'ta şey Osmaniye ile oynadığı kupa maçını. Adana'nın şöyle bir oyun sistemi var. Ayağa oynuyorlar. Dandun oynamıyor takım.
Adem Hoca'nın zaten sistemi var. Bunu Ankara Spor'da da yapmıştı Adem Çağlayan Hoca. Ama ikinci devreye beşte sıfırla başlayınca maalesef sonu oldu.
Sonu oldu hocanın. Aynen.
Ayrılmıştı. Adem Hoca da şu anda gayet iyi gidiyor. beşte beşle başladı. Hoca'yı da özellikle tebrik ediyorum.
Doğru. Bir de Tarsus'tan gelen genç oyuncu var. O çok yetenekli bir oyuncu. Muhammed Lewis var ya.
Hı hı.
O da çok iyi bir oyuncu. Ben Adana'yı bu maçta ağır favori görüyorum. Adana bence kazanır. altıda altı yapar. Sen ne söylersin?
Adana Spor'un fikstür avantajı da oldu. Geçen hafta Siirt, bu hafta Sultanbeyli. Ligin en zayıf iki takımıyla arka arka oynuyorlar.
Üst üste oynayacak.
Bu da iyi bir fikstür avantajı oldu. Adana zaten sezon başı iyi yapılanma yaptı. Bir de çok hızlı başladı. Cafer Elek önderliğinde transferlere başladı. Adem Hoca gelmişti. Sonra arka arkaya transferler açıklandı. Yani kadro hemen erken kuruldu. İşte geç kurulup işte alışma süreci, itmanlar, kamplar geç kaldı noktası hiç olmadı Adana'da.
Olmadı aynen.
İşte kadro kurduğun zaman da eğer bir hedefin varsa bu şekilde doğru oyunculara hızlı zamanda gitmen gerekiyor.
Plan programı çok iyi yaptılar.
Aynen öyle. Bir de A Ş olduğu için, A Ş derken yani sahipli kulüp olduğu için e, Adana için de çok büyük avantaj.
F K aynen.
Ben Adana'yı net favori görüyorum. Bana göre Adana F K iki farklı en kötü kazanarak altıda altı yapacaktır. Çünkü yani Sultanbeyli bu ligin en zayıf takımlarından birisi. Savunma anlamında felaket kötüler. Geçen Sebat maçını izledim. Yani oyuncular yana iki, yani ikiye bir pas bile yapamıyorlar yani.
Doğru. Adana F K'nın bir de çok büyük avantajı var.
Çok kötüler.
Sayın Menderes Kutlu gibi çok iyi bir başkanı var bence.
Maddi olarak sıkıntı yok zaten Adana'da.
Hiç yok. Maddi olarak sıfır yani sıkıntı.
Adana devre arasında bir sıkıntı olursa, yani bir oyuncu transferi gerekirse Adem Hoca'nın raporunda hemen yapabilecek noktada bütçesi olan bir takım.
Alırlar.
Adana zaten eğer direkt bu sene çıkarsa Adana Spor taraftarları da tamamen Adana F K'ya destek verir zaten.
Adana F K çıkarsa iyi takım yapar.
Yapar.
Hani yanlış hamleler yapmazlarsa.
Ha bile ben şu an bir şey demiyorum da hani bazen üçüncülükten çıkan takımlar hemen yapmıyor kolay kolay. Sen bunu çok söylüyorsun.
Adana'nın duracağını düşünmüyorum ama ben.
Ben de öyle düşünüyorum da bakalım ne olur.
Menderes Başkan durmaz. Maddi olarak güçlü bir isim ve Adana futbol şehri.
Aynen.
Adana şu an kendi stadında oynayamıyor, onu söyleyelim. Osmaniye'de oynuyor devre arasına kadar. Adana F K'ya da yeni bir stat yapılabilir. on on bir bin kişilik.
İyi olur.
Onun ıı, konuşmaları geçti.
Peki çıkarsa e, şeyde oynamasın Adana beş Ocak stadında yeni yapılan.
Şeyde beş Ocak değil.
Şey beş Ocak nereden çıktı?
Yeni Adana Stadyumu.
Yeni Adana Stadyumu pardon.
Oynasa güzel olur. Neden olmasın?
Çünkü Adana Spor taraftarı ben, ben sana söylüyorum, Adana F K'ya çok büyük destek verecekler.
Ama üç takımı kaldırır mı bir stat?
Adana F K'ya çok destek gelirse Adana Spor'u bırakıp taraftar, çünkü bırakacaktır ya, Bayram Akgül'den dolayı Adana Spor'a büyük tepki var Adana'da. O yüzden taraftarlar Adana F K'ya doğru gider, ben sana söyleyeyim.
Bence o yıkılan stat var ya, Adana'da yeni stat yapıldı.
Evet.
Bence o yıkılan stadın oraya yeni bir stat yapılmalı.
Oraya başka bir şey yaparlar. Belediye parkı bir şeyler, ne bileyim artık.
Çünkü oranın ulaşımı daha rahat.
Olabilir.
O yüzden. Hep bizde yeni yapılan statlar şehrin neredeyse dışına yapılıyor ya.
Bakalım. Aynen.
O kötü oluyor. Ama Adana F K doğru yolda. Bu kadroyu kim kurdu?
Kesinlikle şu an iyi gidiyorlar.
Cafer Elek mi komple?
Aynen. Sportif direktör olarak geldi sezon başı direkt. Kendisi zaten Adanalı biliyorsun.
Adem Hoca ile istişareyle, değil mi?
Tabii. Aynen öyle.
Peki. Başarılar dileyelim iki takıma da.
Yani hocayı doğru seçmek de büyük meziyet.
Tabii.
Bak Adem Hoca iyi hoca.
Aynen.
Disiplinli, karakterli. Adana Spor'da ikinci yarıda şey Ankara Spor'da beşte sıfırla başladı.
Ankara Spor'da.
Biz o gün de söyledik. O zaman da söyledik. Hoca artık gitmeli diye. O kadar kötü gidiyordu ki gol bile atamıyordu.
Doğru.
Yani orada bir buhrana girdiler, olmadı. Ama burada iyi başladı.
Adem Hoca Osman Hoca'nın ekibinde değil miydi bir de?
Şampiyon oldu ya Pendik'te ikinci ligde.
Ha ha ikinci ligde. Tamam, tamamdır. Adana'ya da Sultanbeyli'ye de iki tarafa da selamlar olsun.
Aynen. Selamlarımızı gönderelim. Başarı dileklerimizi iletelim. Adana'yı net favori görüyoruz.
Aynen öyle. Aynen. Kağıt üstünde net favoriler.
Hı hı.
Bir diğer maça geçelim.
Geçelim.
Bergama Sportif A Ş sahasında bin dokuz yüz altmış yedi Ordu Spor'u ağırlayacak. Bergama grupta maddi olarak sıkıntısız takımlardan biri, onu söyleyelim.
İzmir temsilcisi.
Aynen belli de bir kadro yaptılar ama iyi başlamadılar. altı puan aldılar, bence iyi girmediler. Ordu da beş haftada sadece üç puan toplayabildi.
Çok kötüler.
Geçen sene Ordu playoff oynadı biliyorsun. Karaman'a elenmişti kendi grubunda.
Aynen.
Ordu da kötü başlangıçtan sonra zaten hoca da değişti biliyorsun. Cüneyt Tiryaki Hoca ile yollar ayrıldı. Ben bu maçta Bergama'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ama bence kolay bir maç değil, sen ne dersin?
Hı hı. Vallahi bu maç zor maçlardan birisi. Ee, iki takım da şu anda bence ha, Bergama daha iyi başladı diyebiliriz belki ama aslında iyi değil. altı puanda sadece düşman değil üç puanlık fark var.
Doğru.
Yani puanlar çok yakın gidiyor. Sadece Adana F K felaket puan farkını açtı. beşte beş gittiği için biraz da Sebat'la Çankaya diyebiliriz ki Çankaya'da biliyorsun zaten bir haftasını bay geçmişti.
Evet. Ki Sebat plase diyebiliriz. Hani Sebat favorilerden biri değildi.
Aynen.
Onlar şu an plase durumunda.
Mütevazi.
Çok iyi başladılar.
Kesinlikle öyle. Ben bu karşılaşmada kısır bir maç bekliyorum. Maçın da beraberlikle biteceğini düşünüyorum.
Golsüz bir beraberlik olabilir mi?
Aynen. Olma ihtimali yüksek.
sıfır sıfır gibi bir bir en fazla diyorsun sen bu maça.
Aynen. Evet.
Vallahi ben de ev sahibi olduğu için Bergama yenilmez diyorum.
Hı hı.
Ortadayım ben de bu maçta. Net bir görüş belirtemiyorum.
Bakalım. Hı hı.
Bakalım ne olacak.
Bakalım.
Bir diğer maça geçelim. Ben kağıt üstünde zevkli geçmesini bekliyorum bu maçın. Bursa Yıldırımspor, Muş bin dokuz yüz seksen dört Spor'u konuk edecek. Muşspor bu grupta maddi olarak iyi para harcayan takımlardan biri. Onu söyleyelim. Ee, Salih Zafer gibi, Ee, mesela Bertuğ Başdemir gibi önemli oyuncular da var kadroda.
Hı hı.
İyi hamleler yaptılar. İlker Avşar'ı aldılar. İlker geçen sene Aksaray'da şampiyon olan takımın en önemli oyuncularından biriydi.
İlker geçen hafta da gol attı.
Çok iyi. Benim çok beğendiğim bir oyuncu var. Trabzon doğumlu Emrecan Birinci. Önemli bir oyuncu o da. Kadir Yazıcı mesela burada. Kadir Yazıcı Altay'da oynadı.
Ahmet Çakmak burada geçen sene Trabzon'da geçen sene hani bizim beklentimizin çok üzerinde bir performansla göstermiş ikinci devrede.
O Trabzonlu oyuncusu. Aynen. Bayağı süre aldı.
Gol attı acayip. Maçları kazandırıyordu.
Mahsun, Mahsun Çapkan burada. Hani önemli futbolcular. Yusuf Yıldırım var burada. Buca'dan geldi biliyorsun.
Halil İbrahim Tuna da burada eski Trabzon'da. Çok
Halil İbrahim geçen sene çok ağır bir sakatlık yaşamıştı.
düşüşe geçti o yüzden.
Toparlanmaya çalışıyor. Salih Zafer gibi çok önemli bir stoperi aldılar. Muş bence bu grupta benim kendi...
Kadir Torbacı'nın performansını nasıl buluyorsun?
Yani çok iyi başlamadı bence.
Geçen hafta da sekseninci dakikada hoca oyundan aldı onu.
Normal.
Ulaş Hoca geldi biliyorsun takım başına.
Şu an Muş'ta en beğendiğim oyuncu kim biliyor musun? Bertuğ Başdemir. Benim kendi adıma.
Vallahi ben sana şöyle söylüyorum. Bertu zaten iyi oynuyor. Lafım yok.
Edirne'de çok iyiydi. Şey Edirne'de diyorum pardon.
Aynen.
Derince'de geçen sene çok iyiydi.
Evet, Derince de çok iyiydi. İlker Avşar iyi oynuyor. Zaten tecrübeli bir oyuncu. Bir de ben Furkan Gedik'in performansını çok beğeniyorum.
Zaten o geçen sene Derince'deydi. Sağ bek çok iyi bir sezon geçirdi.
Aynen.
Ben üçüncü ligde kalmaz diye düşünüyordum ama Muş maddi olarak güçlü bir takım buraya geldi.
Paralar iyi olduğu için aynen. Artık üçüncü ligde cazip ediyor takım oyuncuları.
Bu grupta e, Adana, Muş maddi olarak çok güçlü takımlar.
Evet.
Mesela Muş da çıkarsa takım yapabilir bak.
Zaten öyle bir takım aynen.
Nevzat Başkan güçlü bir isim maddi olarak.
Trabzonlu.
Trabzonlu zaten aynen. Ben, e, Bursa Yıldırım'ın da e, çok üst düzey bir kadrosu yok ama iyi başladılar.
Hep mütevazı kadro kuruyor. Geçen sene de öyle takım. Bir haftayı da bay geçtiler ayrıca.
Aynen, çok para harcayan bir takım değil.
Onu da söyleyelim. Şu anda dört maçta dokuz puanları var.
Doğru.
Gayet iyi gidiyorlar. Ee, Muş Ulaş Hoca ile beraber yoluna devam ediyor biliyorsun.
Aynen.
Hoca ayrılığı olmuştu.
İsmail Cemcanbaz gitti.
Aynen Cem Canbaz gitti. Ee, orada dikiş tutmadı iki taraf arasında. Ulaş Hoca da zaten e, Trabzonlu olduğu için, başkan da Trabzonlu olduğu için buraya bir uyum olarak getirdi.
Doğru.
Ulaş Hoca da iyi bir üçüncü lig hocası bence. Şimdi bak geçen sene Trabzon'da Mehmet Ak'tan sonra takım başına geldi ama geçen sene bir beklenti yoktu Trabzon'da. Bu sene kalbur üstü değil, felaket bir kadro kuruldu. Üst düzey.
Yalnız burada bek burada da beklentiler Trabzon gibi yüksek olacak.
Hoca hükmedemedi. Ama bur ama burada şöyle bir nokta var.
Sence ne yapar Ulaş Hoca burada?
Burada öyle üst düzey noktada bir kadro yok.
Diyorsun. Sence bu kadro üçüncü lig için üst düzey değil mi?
Demeye gerek var mı? Yok. Üçüncü ligden bahsetmiyorum. Muş'ta Trabzon'un kadroluğunu koyarak. Hocanın orada çalıştığı oyuncular, burada çalıştığı oyuncular.
Tamam, o ayrı.
Hoca buraya yeter.
Ben şunu diyorum Ulaş için. Bence Ulaş Hoca iyi bir kolej takımı hocası. Ama hedefi oynayan bir takımda iş yapar mı yapmaz mı burada gösterecek.
Ben de sana şöyle düşünüyorum. Ben de çok iyi bir üçüncü hocası olduğunu düşünüyorum.
Özellikle.
Hedef takım da dahil.
Bir de Ulaş Hoca'nın bu sene son hocalık şansı bu. Trabzon bir, burada iki oldu.
İki, tabii bu iki oldu.
Her hoca bir takımda bir sezonda iki kez çalışabiliyor.
Ama şöyle olabilir. Ama şöyle olabilir.
Ne gibi?
Trabzon'da zaten devam ettiği için o bir sayılmıyordu galiba.
Öyle mi?
Ben öyle hatırlıyorum. Belki yanlış da olabilir ama o biraz karmaşık durum. Ben Ulaş Hoca için şöyle düşünüyorum. Üçüncü ligde dahil, ikinci lig katmadan söylüyorum.
Hedef takımların hocası üçüncü ligde. Ama ikinci ligde Trabzon'un olmadığı için bence oraya olmuyor.
Olur diyorsun. Peki.
Yani bunu çok net belli etti.
Muş'ta çok puan kaybetti bu arada. beş maç sekiz puan kaybettiler.
O yüzden zaten hoca değişikliği oldu.
Artık Fire'ye tahammülleri yok.
Ben Muş'un bu maçta kazanarak hafta üç puanla geçeceğini düşünüyorum.
Vallahi zor bir maç. Eğer maç Muş'ta olsaydı Muş derdim direkt ama deplasmanda olduğu için en kötü yenilmez diyorum.
iki birlik bir Muş galibiyeti bekliyorum.
Peki bakalım ne olacak.
Bursa'nın skor yapacağını düşünüyorum. Bakalım.
Ama zor bir maç bence.
Aynen.
Hani bakalım ne olacak. Bir diğer maça geçelim.
Bir, ho bir hoca kıyımının daha olduğu maça geçelim. Balıkesirspor'da biliyorsun Recep Çetin Hoca ile yollar ayrıldı.
Evet, Recep Hoca ile yollar ayrıldı. Balıkesirspor doğru, daha gelen olmadı.
Şu an bir hoca gelmedi ama.
Balıkesirspor Alanya Kestel Spor'u konuk edecek kendi evinde. Kestel geçen sene iyi bir sezon geçirmişti biliyorsun. Çok düşük bir bütçeyle. Ama sonunda çıkamamışlardı. Bu sene de e, biraz yatırım yaptılar ama sezona kötü başladılar.
Sence geçen sene mi daha ileride bu sene mi?
Ki, tabii ki de geçen sene. Çok çok daha iyiydi hatta bu seneye göre.
Ben, ben de öyle görüyorum.
Ee, konu e, ev sahibi ekip Balıkesirspor da yıllar sonra tahtayı açtı biliyorsun. Ama yaptıkları hamleler şu ana kadar tutmadı. Kötü başladılar sezona. Recep Hoca ile de yollar ayrıldı. Zaten Balıkesirspor bu grupta ligde kalmaya oynayacak. Hani playoff şansını ben hiç görmüyorum.
Üst düzey bir hoca da gelse olmaz zaten.
Zaten direkt çıkma şansı yok. Aynen, bence de çok zor. Ben Kestel'in en azından yenilmeden ayrılacağını düşünüyorum sahadan ama Kestel'in de bu seneki başlangıcına güvenemiyorum. Sen ne dersin?
Hı hı. Vallahi ben de Balıkesirspor tarafındayım. O da Kestel'in kötü noktada olmasından dolayı. Bir de Recep Hoca gitti. Şu anda takım başına bir hoca gelmedi ama takımda e, farklı bir hava oluşacağını düşünüyorum bu maç için.
Belki pazara kadar bir hoca gelir.
Aynen olabilir.
Belki.
Kestel'de çünkü bu sene çok kötü bir giriş var ve kadroyu ben de senin gibi düşünüyorum. Geçen sene bence çok daha iyi bir kadro vardı. Daha üretken bir kadro vardı. Mesela geriye düştüğü maçlarda geçen sene birçok maçta reaksiyon verip kazandığı maçlar da oldu ama bu sene Kestel'i ben sana şöyle söyleyeyim, playoff'ta kalsa bile playoff'ta eleneceğini düşünüyorum.
Doğru.
Şu anki mevcut kadrosuyla tabii ki konuşuyorum. Benim görüşüm o yönde.
Ben de öyle düşünüyorum. Aynen.
Ben de Balıkesirspor'un kaybetmeden sahadan alacağını düşünüyorum.
Bir de biz az önce Siirt maçını konuştuk ya. Siirt'in yeni hocası da Mustafa Kalafatoğlu oldu. Hayırlı olsun.
Öyle mi? O Pazarspor'un vazgeçilmez ismi Mustafa Hoca geldi.
Aynen.
Artık bol bol güleriz burada. Biliyorsun geçen sene çok espri yapıyorduk.
Bakalım ne olacak.
Murat şey Mustafa Kalafatoğlu Hoca ben gidiyorum dedi Pazarspor'dan. Şimdi nereye geldi? Siirt'e geldi. Bu sefer de demesin ya bu.
Yine sıkıntılı bir takıma geldi yani.
Aynen.
Siirt'te de kadro yeterli değil çünkü.
Hı hı.
Ve e, hani Mustafa Hoca Pazarspor'da da birçok şeyden şikayet edip gitti.
Aynen.
Bakalım burada neler yapabilecek.
Bakalım.
Son maçımız da pazartesi günü Çatalcaspor yirmi üç Elazığ Futbol Kulübü mücadelesi olacak. Çatalcaspor da yirmi üç Elazığ'da sezona pek iyi girmediler. Çatalca üç puan toplayabildi, hiç galibiyeti yok. yirmi üç Elazığ'ın da beş puanı var beş maçta ki iki takım da kadro kalitesi olarak grubun düşük seviyeli takımlarından. Zor bir maç. Elazığ'ın Perşembe Kupa'da bir maçı var biliyorsun. Ee, Sivas deplasmanında Sivas dört Eylül'le oynayacak. Zaten dar bir kadroya sahipler. O yüzden as oyuncuları hırpalayacaklarını düşünmüyorum on bir oynatıp. Ben bu maçta beraberliğe yakın bir maç görüyorum. Bence zor bir maç. Her şey olabilir.
Hı hı.
Sen ne dersin?
Vallahi bu maç cidden sıkıntılı maçlardan. Elazığ o kadar kötü başladı ki e, takım şu anda sadece beş puan toplayabildi beş maçta. E, rakip Çatalcaspor'da şu anda dört maç oynadı. Galibiyeti yok. Ligde galibiyeti olmayan iki takımdan birisi hem Nevşehir hem de e, Çatalca şu anda galibiyet alamayan takımlar.
Evet.
Bir de Çatalca'nın çok ilginç bir durumu var. dört maç iki gol attı, üç gol yedi sadece. Gol de zor yiyen bir takım.
Aynen.
Elazığ da çok gol yiyen bir takım. Maç başına iki gol yiyor neredeyse. Ben bu karşılaşmada Elazığ tarafındayım. Elazığ'ın kaybetmeden en kötü sahadan bir puanla ayrılacağını düşünüyorum.
Bakalım ne olacak.
Bakalım ne olacak.
İki takıma da, hatta tüm takımlara da başarılar dileyelim.
Aynen.
Kapatmadan ekleyeceğim bir şeyler var mı?
Vallahi öncelikle tüm takımlara başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Tabii ki de.
Bu sene ilk defa üçüncü programı yaptık. Hem birinci hem Süper Lig'in de mini maç arasında olmasından dolayı.
Aynen.
Belki duruma göre sezon, hani sezon içinde her hafta belki bir grubu konuşabiliriz.
Tabii.
Belki şu anda net bir karar vermedik bununla ilgili ama biraz da izlenmelere, işte verilecek ilgiye göre de bağlı. Tüm takımlara başarı dileklerimizi iletelim. İnşallah güzel bir hafta sonu, sakatlıksız bir hafta sonu olur.
İnşallah.
Sana da teşekkür ediyorum.
Zaten en önemlisi o. Sakatlıksız olması, Allah korusun.
Aynen öyle.
Ağzına sağlık. Tüm takımlara, tüm şehirlere selamlar dileyelim öncelikle. Selamlar olsun. Herkese de iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.